Ağzımı açabileceğim kadar çok açtım. Su yaralı dilimden içeri giriyordu. Bir daha. Su yaralanmış dilimden ağzımın içine giriyordu. Su dilime değdiğinde dilimin çevresi inanılmaz derecede yanıyordu. Yapabildiğim kadar temiz su iç... Ne biçim cümle bu ya? Ha. İçebildiğim kadar temiz su içmeye çalışıyordum. Bu bana yaşadığımı hissettirdi. Ve bir şansım daha olmuştu. Işığı gördüm. Bu anakara olabilirdi. Emin değildim ama ışığı görebiliyordum. Yardım edin! Yardım edin! Bu bana biraz umut vermişti ve yönümü değiştirdim. Bu bana yönümü gösterip umut vermişti. Hadi, hadi Rob, hadi. Bu benim şansım. Hayatımı kurtaracak şans. Eğer okyanusta ölürsem, oğlumun futbol ya da rugby oynamasını göremeyecektim. Kızımın doğum gününe gitmek ya da onu nikahında teslim etmek istiyordum. Adaya yaklaştığımda 2,5 kilometre var gibi görünüyordu. Yaklaşmıştım, neredeyse tutacaktım. İleri doğru her hareketimde kemiklerimi hissediyordum, vücudumun gıcırdadığını hissediyordum. Kramp girmeye başlamıştı. Rüzgar ve dalgalar beni ileri, daha ileri itiyordu. Vücudum kendini bırakmıştı. Bilincim gitmişti. Daha uzakta uyanmıştım. Artık şansımın bittiğinin farkına vardım.
Dışarıda bir şey yoktu. Daha fazla su ve boşluk dışında hiçbir şey. Tükenmiştim. Gitmiştim. İşte bu kadardı. Her şeyi denemiştim. Yüzebildiğim kadar uzağa yüzmüştüm. Yiyebileceğim kadar yemiştim. İçebildiğim kadar içmiştim. Şimdi sadece yatıyordum. Bekliyordum. Ölümün gelişini bekliyordum. Gece boyunca hayatımı nasıl yaşadığımı düşündüm. Ve neler olabileceğini. Eğer ikinci bir şans... Dur, oraya gelmedi. O time code mu yanlış? Dur bakayım. Eğer bir ikinci ıstakoz için daha gitmeseydim, kendi başıma dalmasaydım acaba neler olurdu? Aynı zamanda çocuklarımı ve karımı düşündüm. Onlardan nasıl beni affetmelerini isteyecektim? Yardım edin! Yardım edin! Biri yardım etsin. Lütfen. Lütfen. Üçüncü günde hava çok güzeldi. Hava bana kurtarılma ümidi vermişti. Bir şekilde görmüştüm. Arkadan gelen hızlı bir şey görmüştüm. Aman Tanrım. O da ne? Ne tür bir köpek balığıydı bilemiyorum ama köpek balığı köpek balığıdır. Bir daha. Köpek balığı köpek balığıdır. Bıçağımı çıkardım. Suda süprüntü gibi dolanırken kendimi çaresiz hissediyordum. Böyle mi son bulacaktı? Köpek balığı sonunda yemlenmeye geliyor. Orada hissiz bir şekilde kaldım. 2 dakika, 5 dakika. Bir sonraki 1 saat. Ne demek bu cümle yanlış. 1 dakika sanki 1 saat gibi geldi. Ve ben hala oradaydım.
Yüzümdeki kesikler ve yaralar kavrulmaya başlamıştı. Tuzlu deniz suyu kesiklerin içine giriyordu. Ah! İşte buradaydım ve bu güzel gün için Tanrı'ya şükrediyordum. Fakat bu güzel gün beni acıya götürecekti. Benim için saklanacak tek yer kalmıştı, o da suyun altıydı. Tanrım, Tanrım. Çok zor nefes alabiliyordum. Lütfen Tanrım. Bir işkence tecrübesi yaşıyor gibi hissediyordum. Herkese ve her şeye veda etme zamanı gelmiş gibiydi. Sevgili Tanrım, aileme iyi bak. Rangi. Suyun altında olduğum için kalp atışlarımı göğsümün dışında hissedebiliyordum. Kafamın içinde sadece küt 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 diye sesler duyuyordum. Oksijen oraya gitmek istiyordu ama ben buna müsaade etmiyordum. Sadece kendimi öldürmek istiyordum.